K-pop endüstrisi denince akla ilk gelen şeylerden biri şüphesiz ki nefes kesici, güçlü ve kusursuz koreografilerdir. Bir şarkıyı zirveye taşıyabilen, hatta bir grubun kaderini değiştirebilen bu görsel şölenler ne yazık ki bazen korkutucu derecede tehlikeli bir boyuta ulaşabiliyor. Sanat ve atletizmin mükemmel birleşimi gibi görünse de sahne performanslarının ardında yatan fiziksel riskler ve idollerin ödediği ağır bedeller genellikle göz ardı ediliyor. Bu bir madalyonun iki yüzü gibi. Bir yanda hayranları büyüleyen estetik ve senkronizasyon, diğer yanda ise idollerin sağlığı ve güvenliği adına verilen tavizler. Gelin K-pop tarihine damga vurmuş, hem hayranları dehşete düşürmüş hem de sektörün vicdanını sorgulatmış bazı performanslara ve onların ardındaki yürek burkan hikayelere yakından bakalım. Sessiz çığlıklar, uzun süreli acının bedeli, NCT 127 ve Taeyong'un omurgası. K-pop sahnesinin en sert, en fiziksel gruplarından biri olarak bilinen NCT 127'nin performansı çoğu zaman izleyicileri hayrete düşürür. Ancak bu çene düşürücü görsellik ve güçlü sahne varlığına olan bağlılık özellikle idollerin kendileri için ağır bir bedele mal olabiliyor. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri grubun 2017 çıkışlı başlık şarkısı Cherry Bomb'da görülebilir. Şarkı sadece yenilikçi sesiyle değil aynı zamanda bir üyenin vücudunu sınırlarının ötesine zorlayan koreografisiyle de hafızalara kazındı. Daha en başından hayranlar Cherry Bomb'daki dramatik görsel etkisi nedeniyle Matrix hareketi olarak adlandırılan kötü şöhretli geriye eğilme hareketi hakkındaki endişelerini dile getirmişlerdi. Hareket üyelerin aynı anda kendi ağırlıklarını destekleyerek ve hassas bir oluşumu koruyarak son derece hassas bir şekilde geriye doğru eğilmelerini gerektiriyordu. Bunu gören birçok hayran hareketin ne kadar doğal görünmediğini dile getirerek özellikle tekrarlanan performanslardan sonra üyelerin omurgalarını nasıl etkileyebileceği konusunda endişelendi. Ne yazık ki bu endişeler grubun lideri Taeyong'un çıkışından önce alt sırt diskinde fıtık olduğu ve Cherry Bomb koreografisinin bu durumu önemli ölçüde kötüleştirdiği ortaya çıktığında doğrulandı. Hatta 2021'deki bir röportajda Taeyong ve üyeler rutinin herkesin inandığı kadar fiziksel olarak yorucu olduğunu açıkça ifade ettiler. Ve Taeyong için rahatsızlık sadece rahatsız edici değil, aynı zamanda bazen felç edici ve tehlikeliydi. Taeyong'un durumunun tam boyutu 2022'de Kim Jong-kook'un Fitness YouTube kanalına yaptığı bir konuşmada acı verici bir şekilde ortaya çıktı. Sırt ağrılarının bazen bacaklarında felç geçirecek noktaya kadar ilerlediğini açıkça paylaşmıştı. Hatta durumunun ne kadar ciddileştiğini düşünerek uygun fitness ve rehabilitasyonla bu durumla nasıl başa çıkılacağını öğrenmek umuduyla bu programa gönüllü olarak katıldığını bile belirtti. Bu açıklama birçok hayranı ve netizenleri şok etti. Bazıları özellikle de Taeyong'un sakatlığı bilinirken koreografide böylesine tehlikeli bir hareketin yapılmasına nasıl izin verildiğine inanamadı. Birçok hayran için durumu daha da kötüleştiren şey Taeyong'un bu performansları yıllarca sürdürmesi ve ne kadar acı çektiğini nadiren belli etmesiydi. Performanslardan Taeyong'un yere yığılmasının sırtını incitmiş gibi göründüğü klipleri görmek nadir değildir ve bu durum tartışmalarda tekrar gündeme geldi. Hayranlar vücudundaki zorlanmaya rağmen bu hareketi defalarca tekrarlamak zorunda kalmanın ne kadar endişe verici olduğunu belirttiler. Aslında hayranlar muhtemelen Cherry Bomb'un sırtına verdiği hasar nedeniyle 2020'de bir performansına bile çıkamadığına dikkat çekti. Bu ifşaatlardan bu yana SM Entertainment'a karşı tepkiler hayranların şirketi sanatçılarının sağlığını daha iyi korumak için koreografiyi veya programları ayarlamadığı için eleştirmesiyle daha da yükseldi.
Mükemmellik arayışı adına bir idolün kariyerinin ve sağlığının nasıl tehlikeye atılabileceğinin acı bir örneğiydi bu. Beklenen kaza, hayran uyarıları göz ardı edilince Brave Girls ve Yuna'nın düşüşü. Bazen bir tehlike o kadar açıktır ki hayranlar bunu daha en başından hissederler. Brave Girls'ün Rollin' şarkısının koreografisi de tam olarak böyle bir durumdu. İlk bakışta yuvarlanan koreografi özellikle riskli görünmüyordu. Zira geriye doğru taklalar veya insan piramitleri yoktu. Sadece tabureler ve bazı zarif hareketler vardı. Ancak hayranlar kızların taburelerin üzerinde dans etmeleri gerektiğini ilk gördüklerinde performansın aslında ne kadar dengesiz ve riskli olduğunu hemen anladılar. Kızlar sık sık sırt desteği veya tutunacak yeri olmayan sallantılı yuvarlak taburelerin üzerinde duruyor veya dengede duruyorlardı ve sahne zemininin pürüzsüzlüğü işleri daha da endişe verici hale getiriyordu. Kızlar sahneye her çıktığında hayranlar nefeslerini tutarak izliyor gibiydi. Birçoğu böyle bir koreografinin ilk başta şirket tarafından nasıl onaylandığına, bırakın birden fazla sahnede tekrarlanmasını, şaşkına döndü. En başından beri hayranlar arasında tüm rutinin başına bir kaza gelmesinin an meselesi olduğu yönünde genel bir duygu vardı. Durumu daha da kötüleştiren şey ise Brave Girls'ün endişeli hayranların sayısız uyarısına rağmen aylarca Rollin'in bu versiyonunu sergilemeye devam etmeye teşvik edilmesiydi. Çevrim içi yorum bölümleri ve hayran tartışmaları koronun ne kadar tehlikeli göründüğüyle ilgili gönderilerle doluydu. Kızlar dengelerini ve odaklanmalarını korumak için ellerinden geleni yaparken her an devrilebilecek veya kayabilecek öngörülemeyen aksesuarlarla sürekli mücadele ettikleri açıktı. Ayrıca birçoğu kazaları önleme sorumluluğunun idollerde olmaması gerektiğini düşünüyordu. Özellikle fiziksel sahneleme unsurları söz konusu olduğunda güvenliklerini sağlamak şirketin sorumluluğunda olmalıydı. Ne yazık ki hayranların endişeleri 14 Aralık 2017'de her şey ters gittiğinde çok önemli hale geldi. Brave Girls'ün Rock Ordusu'nun birinci komuta tümeni için yaptığı canlı performans sırasında üyelerden biri olan Yuna, o meşhur taburelerden birinde dans ederken şok edici bir düşüş yaşadı. Grup ikonik performanslarını sergilerken Yuna her zamanki gibi sandalyede dengede durmaya ve hareket etmeye çalıştı ve tabure altındaki sallanmadan önce daha yeni dayanağa çıkmış gibiydi. Bir saniyenin kesri kadar bir sürede dengesini kaybedip düştü ve kalabalığın nefesini tuttu. Bu sırada diğer üyeler profesyonelliklerini koruyup dans etmeye devam ettiler. Düşüşü sert ve sarsıcıydı. Bazı hayranlar daha sonra düşerken kaburgalarına veya bileğine çarpmış olabileceği konusunda spekülasyon yaptı. Sonrasında olanlar hem yürek parçalayıcı hem de ilham vericiydi. Çünkü ciddi endişe yaratacak kadar güçlü bir şekilde düşmesine rağmen Yuna uzun süre durmadı. Ayağa kalkmayı, kalabalığa gülümsemeyi ve ardından performansın geri kalanında güçlü bir şekilde devam etmeyi başardı. O anda gösterdiği profesyonellik hayranları tarafından büyük bir övgüyle karşılandı ancak çoğu kişi öfke ve endişe karışımı bir duygu hissetmekten de kendini alamadı. Yuna şimdi silinmiş bir tweet atarak hayranlarının kendisi için çok endişelenmemesini sağladı. Herkese iyi olduğundan emin oldu. "Bugünkü performans sizi korkutmuş olmalı. Sandalye ayaklarından biri bir deliğe sıkıştı. Bu yüzden sandalyeden düştüm. Ama neyse ki popomun üstüne düştüm. Bu yüzden ciddi bir şekilde yaralanmadım" diye yazdı. Ancak durumu küçümseme çabalarına rağmen hayranları paniğe kapılmamak veya bir skandal yaratmamak için dikkati başka yöne çekmeye çalıştığı hissinden kurtulamadı. Ancak olay hayranlar endişelerinin gerçek olmasından dolayı çok kötü hissettikleri için internette çok konuşuldu. Hatta birinin düşmesinin bu kadar uzun sürmesine şaşırdıklarını söylediler.
Ama sonunda birçok netizen koreografinin görsel olarak etkileyici olmasına rağmen hiçbir performansın birinin yaralanmasına değmeyeceğini ifade etti. Görünüşe göre bu an sadece Brave Entertainment için değil, aynı zamanda K-pop sektörünün tamamı için bir uyarı niteliğinde olmuş olabilir. Çünkü o zamandan beri benzer bir koreografi sahnelenmedi. Hatta Yuna'nın düşüşünden sonra Brave Girls tekerlekli sandalye kullanarak bir daha asla hareketli koreografi sergilemedi. Sonraki her performans ister televizyonda ister konserlerde olsun rutinin gözden geçirilmiş versiyonunu içeriyordu ve estetikten ziyade üyelerin güvenliğini sağlamak için tüm ayak hareketleri yerde tutuluyordu. Sandalyeler hala zaman zaman aksesuar olarak kullanılsa da artık idollerin oturmuş halde kaldığını veya sandalyeleri ayakta durmayı veya üzerlerine ağırlık vermeyi gerektirmeyen şekillerde kullandığını görmek çok daha yaygın. Bu sektördeki risk algısının nasıl değiştiğinin somut bir göstergesiydi. Yere düşen mükemmellik, eşsizliğin ve göz ardı edilen risklerin hikayesi. After School ve Nana'nın sahne kazası. K-pop tarihinde bir ilk olmayı hedefleyen ve bunu başaran ama bedeli ağır olan bir diğer performans ise After School'un First Love şarkısıydı. Bugün hala K-pop tarihinin en eşsiz ve fiziksel olarak en zorlayıcı performanslarından biri olarak hatırlanıyor. Geleneksel koreografi yerine grup rutinlerine direkt dansını dahil ederek sınırları zorlamayı tercih etti. Bu o zamana kadar görülmemiş cesur ve şaşırtıcı bir adımdı. Direk dansı görsel olarak büyüleyici olsa da muazzam bir çekirdek gücü, esneklik ve hassasiyet gerektiren oldukça yorucu bir dans biçimidir. After School üyeleri rutini ustalaşmak için aylarca eğitim aldılar. Genellikle sadece birkaç saniyelik performansı mükemmelleştirmek için uzun saatler prova yaptılar. Bunu daha da zor hale getiren şey bu direk rutinlerini hiçbir güvenlik ekipmanı olmadan tam sahne kıyafetleri ve yüksek topuklu ayakkabılarla canlı olarak gerçekleştirmiş olmalarıydı. Ve birçok netizen kızların azminden son derece etkilendi ve bu da onları çok övülen bir eylem haline getirdi. Son ürün ne kadar göz alıcı görünse de hayranlar bunun kızlar üzerindeki etkisini hemen fark ettiler çünkü provalar ve yayınlar sırasında çoğunun kollarında ve bacaklarında gözle görülür morluklar görüldü. Bunları stratejik olarak yerleştirilmiş sahte dövmelerle kapatmaya çalışırken koreografinin aslında ne kadar cezalandırıcı olduğu ortaya çıktı. Buna rağmen üyeler röportajlarda rutini eğlenceli ve güçlendirici bulduklarını defalarca ifade ettiler, sahnede şehvet ve atletizmi harmanlamanın benzersiz deneyimini övdüler. Ancak First Love dönemi ciddi sonuçlar olmadan geçmedi. Grubun performanslarından biri sırasında üye Nana sahneden düştükten sonra ciddi bir yaralanma geçirdi. İlginç olan ise bu düşüş direk dansından değil koreografinin ayrı bir bölümünde gerçekleşti. Haberlere göre hızla hastaneye kaldırıldı ve yaralarının oldukça ciddi olduğu ortaya çıktı. Kaza sadece düşüş nedeniyle değil, aynı zamanda performans ortamındaki genel güvenlik önlemlerinin eksikliği nedeniyle de hayranlar ve netizenler arasında endişe yarattı. Olayın ardından bazı netizenler Nana'da bulunan morlukların yalnızca düşmeden değil muhtemelen direk dansı provaları sırasında oluşan küçük yaralanmaların bir sonucu olduğunu ileri sürdü. Rutinin estetik yapısı nedeniyle önemsizleştirilmiş veya gözden kaçmış olabilecek yaralanmalar. Ancak grup tanıtımlarına devam ederken bu olay sanatsal tercihlerinin ne kadar zorlu ve potansiyel olarak tehlikeli hale geldiğine ışık tuttu. Sahne arkasındaki görünmez acının somutlaşmış bir haliydi bu. Nefes kesen risk.
Mükemmel zamanlamanın tehlikesi, SHINee ve Taemin'in uçuşu. Bazı koreografilerse tehlikenin sınırında duran, izleyicinin nefesini kesen birer şahesere dönüşür. SHINee uzun zamandır K-pop'un en gösterişli ve güçlü performans gruplarından biri olarak biliniyor. Replay'in ilk günlerinden Lucifer'daki karmaşık hareketlere kadar diskografileri, idollerin sahnede neler yapabileceğinin sınırlarını zorlayan koreografilerle dolu. Ancak tüm etkileyici rutinleri arasında biri yalnızca zor olmakla kalmayıp aynı zamanda gerçekten tehlikeli olmasıyla öne çıkıyor çünkü herkese hitap eden koreografiler hayranları genellikle gerginleştiriyor. Bu SHINee'nin Sherlock koreografisiydi. SHINee ile Sherlock'ta da çalışmış olan koreograf Tony Testa ile işbirliği içinde geliştirilen bu rutin zaten oldukça zor bir koreografi olduğu biliniyordu. Performans yoğun ritimlerle senkronize edilmiş robotik mekanik hareketler içeren bir oyuncak robot teması etrafında şekillendiği için işler herkes için daha da ileri götürülmüş gibi görünüyordu. Görsel olarak göz alıcı ve fiziksel olarak yorucu ancak herkesi unutulmaz kılan sadece ne kadar zor olduğu değil, köprü sırasında SHINee'nin Taemin'i kelimenin tam anlamıyla havaya fırlattığı andı. Hayranlar grubun Taemin'in etrafında toplanıp onu hep birlikte dramatik bir yay çizerek yukarı fırlattığı ilk gösteriden beri bu hareket karşısında büyülenmişlerdi. Ve bu bir optik illüzyon veya önceden kaydedilmiş bir gösteri olmadığı için Taemin arkasındaki üyelerin tüm momentumuyla havaya fırlatılıyor ve mükemmel zamanlama, koordinasyon ve fiziksel kontrole dayanan hassas bir inişle kendini yere indiriyordu. Bu herhangi bir K-pop performansındaki en yoğun ve nefes kesen anlardan biri ve hayranlar bunu her gördüklerinde biraz gergin oluyorlar. SHINee'nin bu hareketi ortam ne olursa olsun defalarca kez sahnelemesine rağmen bu havadaki gösteri her zaman endişe yaratıyor. Hareket inanılmaz derecede öngörülemez. Tek bir yanlış adım, yanlış zamanlanmış bir atış veya inişte tek bir kayma ciddi yaralanmalara neden olabilir. Yine de SHINee bunu defalarca başarıyor, her seferinde hayranlarını hem büyüleyip hem de küçük bir kalp krizi geçirtiyorlardı. Bu mükemmel zamanlamanın ve kusursuz senkronizasyonun ne kadar tehlikeli olabileceğinin ancak aynı zamanda ne kadar ikonikleşebileceğinin bir örneğiydi. Sonuç, parıltı ve gerçeklik arasındaki ince çizgi. K-pop endüstrisi göz kamaştırıcı sahne performansları ve idollerin kusursuz imajlarıyla büyülüyor olsa da bu parıltının ardında yatan görünmez bedelleri görmezden gelemeyiz. Taeyong'un yıllarca süren kronik ağrıları, Yuna'nın uyarıcı düşüşü, Nana'nın beklenmedik kazası ve Taemin'in her seferinde havada süzülen kariyeri, sahne mükemmeliyetinin bazen ne kadar kırılgan olabileceğinin acı birer hatırlatıcısıdır. Bu hikayeler yalnızca idollerin inanılmaz adanmışlığını ve profesyonelliğini değil, aynı zamanda sektörün güvenlik protokolleri, şirketlerin sanatçı refahına verdiği önem ve hayranların endişelerinin nasıl algılandığı gibi konularda hala kat etmesi gereken uzun bir yol olduğunu da gösteriyor. Bir performansın ne kadar etkileyici olursa olsun, bir insanın sağlığını veya kariyerini riske atacak kadar değerli olup olmadığı sorusu K-pop'un geleceği için üzerinde düşünülmesi gereken en önemli konulardan biridir. Belki de asıl mükemmellik sanatın sınırlarını zorlarken insan onurunu ve sağlığını her şeyin üzerinde tutabilmektir.